Bugünkü anlatacağımız konu cuma namazı. Cuma namazının nasıl kılınacağını anlatmadan evvel cuma namazının sahih olması için bir takım şartlar var. Önce kime cuma namazı farz? Bir. Erkeklere. Cuma namazı kadınlara farz değil, erkeklere farz. İki. Hür olanlara, yani özgür olmak. Üç. Mukim olmak. Dört. Sağlıklı olmak. Yani gözleri görmeyen, ama olan bir kimseye cuma namazı farz değil. İşte ayakları olmayan vesaire, sağlık durumu el vermeyen kişilere cuma namazı farz değil. Altı, ayakları sağlam olmak. Altı şartı var. Bu şartlar kendisinde olmayan kimseye cuma namazı farz değil. Buna göre kadınlara, hürriyeti elinde olmayanlara, yolculara, demin dedik ya mukim olmak. Mukim demek ikamet ediyor olmak. Yani yolculara diyor cuma namazı farz değil. Devam ediyor. Hastalara, iki gözü kör olanlara, ayakları olmayan kötürümlere cuma namazı farz değildir. Ancak bu durumda olanlar camiye gidip cuma namazı kılarlarsa namazları kabul olur, sahih olur. O günün öğle namazı yerine geçer. Yani bir kimse yolcudur ama cuma namazı vaktinde işte mola vermiştir. Bir yerde cuma namazını kılıyordur, kılabilir. Namazı sahihtir. Kendilerine cuma namazı farz olmayan hasta ve yolcunun cuma namazı kıldırması caizdir. Diyelim yolcu bir yerde mola verdi, cami var. Baktı ki cuma namazını kıldıracak kimse yok. Geçti, imamlık yaptı. Bu caizdir. Hastaya bakan bir kimse bırakıp cumaya gittiği takdirde hastanın zarar görmesinden korkarsa cumaya gitmeyebilir. Camiye gidemeyecek durumda hasta olanlar ile camiye gittiği takdirde hastalığının artmasından veya iyileşmesinin gecikeceğinden korkanlara cuma namazı farz değildir. Yani doktor mesela bir kalp rahatsızlığı vardır. Kalabalıkta bulunmaması gerekiyordur. Eğer kalabalığa girerse kendisine, hastalığına, yani vücuduna bir zarar gelecek. Kalabalık ortama girerse, o havayı teneffüs ederse. Böyle bir durum varsa camiye gittiği takdirde o kalabalığa girdiği zaman vücudundaki bir rahatsızlık artacaksa, kendisine bir hastalık isabet edecekse bundan dolayı o da o kişi de cuma namazına gitmeyebilir. Yürüyemeyecek derecede düşkün ihtiyarlar da böyledir. Eğer yürüyemeyecek durumda, o kadar yaşlı ki yürümesinde sıkıntı var. Yürüyemeyecek durumdaysa buna da cuma namazı farz değil. Bir ayağı kesik veya felçli olup Zorlanmadan yürüyebilen cumaya gider, yürüyemeyen cumaya gidemez. Yani e, bir ayağı kesik ama yürüyebiliyor. Bastonuyla, değneğiyle veyahut da bir şekilde gidebiliyor, yürüyebiliyor. Herhangi bir sağlığında sıkıntı yok. Bu cuma namazına gider diyor. Cuma namazının sahih olmasının şartları. Bu şartlar altı tane. Kimlere cuma farz, kimlere farz değil. Bunları anlattık. Şimdi cuma namazının sahih olmasının şartları. Bunlar altı tane mi? Bir, cuma namazı kılınan yerin şehir veya şehir hükmünde olması. Önce cuma namazı kılınacak yerin bir şehir veya şehir hükmünde olması. Yani ne demek? Ee, kalabalık olmasından bahsediyoruz. Şehir demek kalabalık nüfusa sahip. İki, cuma namazını devletçe görevlendirilen, devletin görevlendirdiği bir kişinin kıldırması. Büyük bir toplulukla eda edilen cuma namazını kıldırmak isteyen kişiler arasında biri ben kıldıracağım, diğeri ben kıldıracağım diye anlaşmazlıklar çıkabileceği için bir grup bir kişiyi öne sürerken diğer bir grup da başkasını öne sürmeye çalışabilir. Namazın vakit içinde hangi saatte kılınacağı hususunda anlaşmazlığa düşebilirler. Bu sebeple cuma kıldırmak yüzünden Müslümanlar arasında çıkabilecek anlaşmazlıklara yol açmamak, düzeni sağlamak için cumayı kıldıracak kişinin devletçe görevlendirilen bir kişi olması gerekir. Üçüncüsü, üçüncü şartı cuma namazının öğle vaktinde kılınması. Eğer ki cuma namazı başka bir vakitte kılınırsa cuma namazı sahih olmaz, kabul olmaz. Dördüncü şart cumanın sahih olması, yani cumanın kabul olunabilmesi için dördüncü şart namazdan önce hutbe okunması. Eğer hutbe okunmazsa cuma namazı olmaz. Hutbenin bir kişi bile olsa cemaat huzurunda okunması gerekir. Cemaatin hasta veya misafir olması da yeterlidir. Başka cemaat bulunmayıp sadece kadın veya çocuk bulunması halinde hutbe geçerli olmaz. Beşinci şart, toplam altı şartı vardı, beşincisindeyiz. Cuma kılınan yerin herkese açık olması. Halka açık olacak. Çünkü cuma namazı İslam'ın şiarından ve dinin özelliklerindendir. Bu sebeple açıktan kılınması lazımdır. İmam namaz kılınan yerin kapısını kilitlese cuma namazı caiz olmaz. Diğer insanların girmesine izin verilirse caiz olur. Yani camiye bir grup insan girdi, sonra imam kapıyı kilitledi. Devam gelemiyor. Kapı kilitli. Cuma namazı olmaz. Herkes gelebilecek. Ama diyor bir kalenin kapısını düşman tehlikesi sebebiyle kilitlemek zarar vermez. Altıncı şart, son şart. İmamdan başka en az üç kişi cemaat bulunması. Şafilerde kırk kişi.
Hanefi'ye göre en az imamın dışında üç kişi. Evet, hutbenin de sahih olmasının şartları. Hutbenin namazdan önce okunması, hutbe kastıyla okunması, vakit içinde olması. Hutbe okunurken cemaatten en az bir kişinin bulunması. Bu kişinin kendisiyle cuma namazı kılınır bir kimse olması. Hutbe ile namazın namaza münafi bir iş ile ayrılmaması, yemek içmek gibi. Geldik cuma namazının kılınışı. Cuma namazı dördü ilk sünnet, ikisi farz, dördü son sünnet olmak üzere on rekattır. Cuma günü öğle vakti ezan okunduktan sonra önce dört rekat ilk sünneti kılınır cuma namazının. Bunun niyeti şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü cuma namazının ilk sünnetini kılmaya. Cuma namazının ilk sünnetinin kılınışı aynen öğle namazının dört rekat ilk sünnetinin kılınışı gibidir. Cuma'nın nasıl sünnetini kıldığını soranlar vardı. Cuma namazının ilk sünneti öğle namazının ilk sünneti gibidir. Sünneti kıldıktan sonra cuma namazının hatip minbere çıkar ve oturur. Bundan sonra caminin içinde bir ezan daha okunur, iç ezan. Hutbe bitince kâmet getirilir. Cuma namazının iki rekat farzı cemaatle kılınır. İmamın arkasındaki cemaat de farza şöyle niyet eder. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü cuma namazının farzını kılmaya uydum imama. CEMAAT böyle niyet edecek. Cuma namazının farzı iki rekat dedik. Farzdan sonra cumanın dört rekat son sünneti vardır. Cuma namazının son sünneti. Bunun kılınışı da cuma namazının ilk sünneti gibi. Yani cuma namazının ilk sünneti nasıl kılınıyordu? Öğle namazının ilk sünneti gibi. Cuma'nın ilk ve son sünnetinin kılınışı öğle namazının ilk sünneti gibi. Niyet ettim Allah rızası için cuma namazının son sünnetini kılmaya. Böylelikle cuma namazı tamamlanmış olur. Sonra bitmedi. Zühri ahir namazı. Şimdi bu kısım önemli. Bir yerleşim yerinde birden fazla camide cuma namazı kılınıp kılınmayacağı konusunda İslam alimlerinin farklı görüşleri var.
Hanefi mezhebinde kabul edilen görüş, bir yerleşim yerinde birden fazla camide kılınan cumanın sahih olması. Hanefi mezhebine göre caiz, sahihtir. Ancak İmam Ebu Yusuf'a göre cuma namazı bir yerde sadece bir camide, şehrin büyük olması veya ortasından bir nehir geçmesi halinde ancak iki camide kılınabilir. Yani İmam Ebu Yusuf'a göre bir şehirde sadece bir yerde cuma, bir yerde cuma namazı kılınabilir. Eğer ki şehir çok büyükse, bir de şehrin ortasından bir nehir geçiyorsa en fazla iki yerde kılınabilir diyor İmam Ebu Yusuf. Şafiler ne diyor? Şafiler ise ihtiyaç yoksa sadece bir camide kılınabilir diyor, bir şehirde. Bu imamlara göre birden fazla cuma namazı kılındığı takdirde namaza ilk önce başlayanların namazı sahih olur. Sonraya kalanların namazı sahih olmaz. Yani birden fazla yerde cuma namazı kılınıyorsa orada namazı, yani vakti geldiği zaman namazı ilk kılan hangi cami ise onların diyor namazı sahih olur, diğerlerinin diyor namazı sahih olmaz. Bu Şafilerin görüşü. Bu görüşte olanlar Cuma'nın sahih olmaması ihtimaline karşı ihtiyaten, yani eğer ki bizim cumamız sahih olmazsa, çünkü o şartlar, bazı şartlar var, e, o şartların bir kısmı yerine gelmemiş oluyor. İhtiyaten vaktin farzını kılmak maksadıyla zühr-i ahir adıyla dört rekat namazın kılınması gerek, gerektiği görüşündedir alimler. Birden fazla camide cuma namazlarının sahih olduğu ve bu sebeple zühr-i ahir kılmaya gerek olmadığı görüşünde olanlar, cumadan sonra zühr-i ahir kılmak ihtiyat değildir. Asıl ihtiyat iki delilden en kuvvetlisi hangisi ise onunla amel etmektir. Bu meselede en kuvvetli delil birden fazla camide cuma namazı kılmanın caiz olmasıdır demişlerdir. Bu durumda cuma namazı caiz olup öğle namazının yerine geçtiğine göre o gün ayrıca öğle namazını kılmaya gerek yoktur demişler bir kısım. Bu iki görüşten herhangi biriyle amel etmek caizdir. Bu sebeple cuma namazını kılan kimse cumadan sonra zührü ahir, yani anlamı son öğle namazı demek. Son öğle demek. Niyetiyle e, dört rekat daha namaz kılmak mecburiyetinde değildir. Çünkü cuma namazı öğle namazının yerine geçtiğinden o gün ayrıca öğle namazı kılınmaz. Bununla beraber zührü ahir kılmaya Bir engel de yoktur. Dileyen dört rekat zührü ahir son öğle ile iki rekatta vaktin son sünnetini kılar. Zührü ahir namazına niyet ettim Allah rızası için vaktine yetişip henüz kılamadığım son öğle namazını kılmaya diye niyet edilir. Yani zührü ahir namazı diye niyet edilir. Ee, vaktine yetişip henüz kılamadığım son öğle namazını kılmaya diye de niyet edilir. Bu son öğle namazı öğlenin dört rekat farzı gibi kılınmakla beraber sünnetlerde olduğu gibi dört rekatın hepsinde Fatiha'dan sonra sure okunması daha iyi olur. Yani öğle namazının farzı gibi de kılınabilir. Sahih olan görüş bu. Yani çünkü son öğle namazı diye niyet ettiğimiz zaman zühre ahir namazı öğle namazının farzı gibi kılacağız. Yani son iki rekatında Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okunmayacak. İki rekatta okunacak. Diğer son iki rekatta sadece Fatiha okunacak. İki rekatlı vakit sünnetine de şöyle niyet ettim, niyet ettim Allah rızası için vaktin sünnetini kılmaya. Bu namazda sabah namazının sünneti gibi kılınır. Şimdi konuyu toparlayacak olursak, Cuma namazının bir takım şartları var. Şimdi Hanif'e göre de İmam Ebu Yusuf diyor ki birden fazla bir yerde birden fazla cuma namazı kılınmaz. Eğer çok büyükse en fazla iki yerde kılınabilir. Şimdi bu şartlar yerine gelmediği için ihtiyaten e, cuma namazı sahih olmazsa diye zühre ahir, dört rekat zühre ahir namazını ekliyoruz. Anlamı da e, son öğle namazı anlamında. Yani eğer ki cuma namazımız sahih olmazsa, yerine gelmezse diye e, vakit hangi vakit? Öğle namazı. Öğle namazının farzı gibi zühre ahir namazını kılıyoruz. Son öğle namazı diye. Kılınışı da öğle namazının farzı gibi. İlk iki rekatta Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuyoruz. Son iki rekatta da Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okumuyoruz. Vaktin son sünneti de iki rekattır. O da sabah namazının sünneti gibi kılınır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.